Hazırladığımız bilekliklerden bazıları hepsi birbirinden farklı. Farklı bir talebiniz varsa onu da bize iletebilirsiniz. Gümüş bileklikler aslında biraz kombin tamamlayıcı gibi. Tavsiye ederim. Hepsi birbirinden özel. İyi günlerde kullansın şimdiden seçen kişileri unutmadık. Onlar için de çok özel bilekliklerimiz var. Özellikle şu üstten 5 bileklik bir hayli sık kuru kafa, gümüş kuru kafa dizayn edildi. Ve çok özel örgülerle örüldü. Daha seyrek isteyenler için şu örnekler var. Evet, Süpermen, <laughs> kahraman amblemi. Yine böyle taşlı sevenler için. Şu hematit çok güzel bir bileklik. Örgüsü de özeldir. Tavsiye ederim. Beyler için seçtiğimiz kombin tamamlayıcı bilekliklerimiz burada. Taşlı olanlar hem hematrin, diğeri de gümüş toplu bilekliklerimiz. Bunlar bayanlar için de olabilir. Özel olarak örüldü. Tavsiye ederim. Bizimle irtibatta kalın. Hoşça kalın.